Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilginç bir oyun buldum. Arkadaşlar bilenler biliyordur. Arkadaşlar burada şeyler var. Ee, karakterler her zaman bildiğimiz gibi. Burada görevler var. Arkadaşlar burada profilim var. Burada dükkan var. Dükkanda bunları alabiliyorsun. Dükkanı yenilemek istiyorsan kırk elmas veriyorsun, yeniliyorsun. Burada altınlarla elmas alabiliyorsun. Mesela iki bin altına elmassa oha on dokuz bin dokuz yüz doksan elmas falan. Skinler arkadaşlar, yanlış anlamayın da kostümler yani. Shelly var. Prenses Shelly seksen elmas. Bunun ismini unuttum mu? Neyse. Bu da ya daha iyisi miydi, öyle bir şeydi. Neyse. Burada da böyle şeyler var işte. Hemen koyulman ne gel? Aha, Nita. Nita alırım karakter çıktı işte bu Nita. Tamam, güzel. Daha oğlum. on bir. Güzel. Aç bunda bir karakter derken Jackie. Mük. Güzel ya. Mük. Mük. Gerçek diyorum, mük. Açmaya devam edelim. Ben altınlarımı biriktirip arkadaşlar altınları biriktireceğim. Şey yapacağım sonra. Biriktirdikten sonra büyük, büyük kutu açacağım. Bin altın olunca açacağım arkadaşlar. Ben bir arkadaşlar ben bir altı beş dakikalık bir şey yapacağım. Video yapacağım. Çünkü ee, sebebini <laughs> oğlum bir karakter çık. Şaka çıktı da daha doğrusu. <laughs> Arkadaşlar Poco. Güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Arkadaşlar biraz bir maç atalım. Kupamız az. Kupamız az olduğu için maç atalım ki şey yapalım. Kupa kasalım. Kaybettik, kazandık. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir kapıyı tıklatan oldu da arkadaşlar hemen sorun gitti. İlk beş saniyelik bir şey. Zaten aslında siz bilmiyorsunuz da neyse. Boş yapmaya gerek yok.
Bence hesaplaşma oynayayım. Çünkü savaş topu oynarsam olmuyor. Arkadaşlar az kupa oluyorum yani. İkisini de alsam on altı oluyor. Ama hesaplaşmada iki bin alsam yirmi kupa alıyorum. Yani dört fark. Çok güzel ya. Çok güzel ama nasıl kupa aldım gördünüz değil mi arkadaşlar? Artı bir. Çok iyi. Bir kupa ne oğlum ha? Uf, uf, ha? Bak işte bana böyle şeylerle gelin. on bir kupa nice. kırk dokuz jeton. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Şu Brawl Pass'leri biriktirip şeyleri kupa yollarını biriktirip en son açacağım. İşte. Ana. Geldim arkadaşlar, reklam geldi de. Açalım, devam edelim açmaya. Bir karakter çık bak. Karakter çık. Çık lütfen çık. Çıktı tamam, çıktı. Oğlum çıksana. Hadi bin altı. Leon! What the fuck? Oha! Arkadaşlar gözlerinize inanabiliyor musunuz? İlk bölümden Leon çıktı oğlum, biz herhalde bitireceğiz şeyi. Seriyi bitireceğiz. Bitirmeyeceğiz mi? Daha çok var da oğlum. Oğlum ilk seriden, ilk bölümden şey çıktı, Leon. İnanamıyorum ya. Of, like abone, like abone, like abone bildirim. Bak bildirim açın. Lütfen açın bildirimleri. Abone olun. Like atın ve yorum yapanlara hesabına girip hem kalp atacağım yorumuna hem de abone olacağım kanallarına. Siz yeter ki yorum yapın. Yorum iki saniyelik bir şey arkadaşlar. Hadi lütfen. Şimdi en geldik en asıl olaya. bin dokuz altın ve büyük kutu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bitti lan. Ne çabuk. Bitti. Oha. Bitmedi. Bitti. Tamam alsın alsın. Oğlum Leon çıktı, daha ne çıksın? Daha değil. Geldim arkadaş. Geldim arkadaşlar. Bir aksilik çıktı. Yine reklam geldi. Reklam aksilik mi lan? Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar kutu açım, açmaktan sıkıldınız değil mi? O yüzden. Dur lan. O yüzden size bir iyilik yapacağım. Leon'la oynayacağım. Ama ben gözlerime hala inanamıyorum. Oğlum nasıl bir Leon? Oğlum Leon nasıl çıktı? İlk bölümden. Oğlum yüksel şunu ya. Bunun kostümleri yok ya. Niye çevirem ya? Hadi lan bir birincilik gelsin. Bir birincilik. O güzel, güzel. Eh. E işte biraz güzel de. <laughs> Crow gelmiş lan. Tüh.
Güzel. yedi kupa da buradan aldık. Nice. Hadi biraz daha, biraz daha. Bak. Hadi son, son kez hadi hadi. Hadi on iki kupa. Çok güzel. on birinci oldum. Ben Mike'ı öldürürüm. B'yi de öldürürdüm. Aynen aynen. Aşı var lan. Aşı. Oğlum aşı nasıl çıkarttınız? Pro, Brawl Pass alacaklar. Ben alayım mı lan Brawl Pass? <laughs> üç, dokuz elmas. otuzda ne var lan? Aş mı var? Aha aş alırım. Çaktırma. Brawl Pass almam gerek benim. Brawl Pass'ı ben alana kadar. Oha! Oha. on iki kupa çok güzel. Arkadaşlar ben bunu harcamayacağım. Kupa yolunu harcasam mı lan? Çünkü yeni karakterler geliyor. bin kupa yok yok. bin kupa değil ya, başka. Kaç kupaya kadar arkadaşlar e, söyleyin. Ben benim tahminim e, iki yüz elli falan. iki yüz elli üç yüz. Bakın yirmi. İkisinde de birinci oldum. Çok güzel. Bunu nasıl hallettim lan ben? Ben oha! Arkadaşlar en üstteki onuncuya baksanıza. Meg oğlum adam Meg çıkarmış. Ana adam Meg çıkarmış lan. Vay be. Asla Meg çıkaran yok. Burada yok yani çıkaran yok. Oldu da. Oha yüz iki kupa çok güzel. Ama harcamayacağım arkadaşlar. Bak burada otuzdan yüz kupaya kadar. Ben iki yüz elliye kadar diyorum. Oğlum yüz ellide nasıl mega geliyor lan? Normal Brawl Stars'ta öldü ki. yüz ellide normalde ne gelirdi? E, savaş topu gelirdi. Değil mi? Aynen. Savaş topu haritası açılırdı. sekiz kupa çok güzel. Biraz da kutu açalım. Hadi bir karakter hadi. Bu sefer ondan açacağım. Hadi hadi. O da nasıl ya? Aç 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 aç. Aç. Oğlum çık ya. Hadi karakter. Hadi hadi hadi. Bu sefer çok hızlı açacağım. Ol ol. Çok hızlı. Rank. Oğlum bir açamadım ya. Hadi ya. Hadi çıkartacağım. Çıkart çıkart çıkart. Oğlum açıl ya. Oğlum bir çık ya.
Arkadaşlar ya. Yeter ya. Şimdi şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, şimdi ne yapsak? Görevlere bakalım. Aha, altmış tane büyük kutu, nice. altmış savaş kutusu. Ha ha ha. Ay. Oğlum bir buradan elmas çıkıyor muydu? Buradan elmas çıkmıyor değil mi? Barley çok güzel. Çok güzel. Hadi lan son bir tane daha sonra şey olacak. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. on dakika olmuş. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Eğer yorum yaparsanız hem yorumunuza kalp atacağım hem de kanallarına girip abone olacağım. Bütün videolarında like atacağım. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.